Öğretmenin bugün yardımseverlikle ilgili dersi çok güzeldi, değil mi?
Evet, yardım etmenin arkadaşlığı güçlendirdiğini söylediğinde çok hoşuma gitti.
Ben de tavşanın kaplumbağaya yardım ettiği hikayeyi çok sevdim.
Ama yardım etmek bazen zor, özellikle yorgun olduğumuzda.
Ama insanı mutlu ediyor. Bugün birine yardım etmeyi çok isterim.
Duydunuz mu? Küçük bir ördek sesi gibi.
Haydi bakalım, kimin yardıma ihtiyacı var görelim.
İşte orada, küçük bir ördek. Ne olmuş acaba?
Sana ne oldu?
Kayboldum. Ailemi bulamıyorum.
Ah zavallıcık, ne yapacağız şimdi?
Yardım etmeliyiz. Biz arkadaşız ve birbirimize yardım etmeliyiz.
Aileni bulacağız, merak etme.
Hadi yakındaki yerlere bakalım.
Evet, orada olabilirler. Hadi.
Ya bulamazsak ama?
Endişelenme. Hep birlikteyiz, buluruz.
Kesinlikle, birlikte her şeyi başarabiliriz.
Bakın, ağaçta bir not var.
Bu ne acaba?
Küçük ördek kayboldu. Eğer bulursanız lütfen annesine ulaştırın. Adres, ördeğin adresi.
Demek evin adresi bu. Hemen ördeği oraya götürmeliyiz.
Nihayet geldin. Çok endişeliydim.
Onu ormanda bulduk.
Kaybolmuştu ama biz onu bulduk ve getirdik.
Artık endişelenme, güvende.
Ona yardım edebildiğimiz için mutluyuz.
Hepinize çok teşekkür ederim. Siz gerçek kahramanlarsınız. Size minnettarım.
Sana yardım etmekten çok mutlu olduk.
Hepinize teşekkür ederim. Siz en iyi arkadaşlarsınız.
Sen de öylesin. Yardıma ihtiyacın olursa biz buradayız.
Kesinlikle. Yardım istemekten çekinme.
Artık yalnız değilsin.
Evet, hep birlikteyiz.
Bugün harika bir gündü. Yardımlaşmanın bizi güçlü yaptığını ve her birimizin fark yaratabileceğini öğrendik.
Evet, küçük ördeğe yardım edince gerçekten mutlu olduk.
Ayrıca bu eğlenceli bir maceraydı.
Birlikte çalıştığımız için mutluyum.
Dostluk ve yardımlaşma en büyük hazinedir.